Aslında her şey güzel başlamıştı. Yani normal bir gündü. Pazar günü arkadaşlarla işte bahçede sohbet ederken hadi dediler biz tenis oynuyoruz, eşli oynuyoruz, dördüncü olur musun? Yani olmamak lazım tabii de işte bilmediğin şeylerde ben de dördüncü adam olarak tenis oynamaya başladım. Neyse oynuyoruz, çok da güzel gitti. Önce herkese anlattığım gibi ısınma hareketlerimi yaptım. 10-15 dakika ısınma, esneme. Ondan sonra maç başladı. İşte birincide setler devriliyor işte 1-1. Oynadık ettik. 1,5 saat falan geçti. Maçın sonuna geldik. Saha meğer 2 gün önceki yağmurlardan dolayı biraz ıslakmış. Tam böyle çapraz bir koşu yapacakken ayağım kaymasıyla beraber yan bastım ve çat diye ses geldi. Sol ayağımın aşil tendonu koptu. Hemen tabii bir acımı olan acil durumu atlattıktan sonra aradık telefonla. Sağ olsun Doktor Batur abi, ortopedi uzmanım, hemen atla gel dedi ve tedavimi yaptı. Acil ameliyat olmam gerekti. Aşil tendonum tekrar onarıldı. Ayağım işte atele alındı. Bir aydır o yüzden evdeydim. Yani niye tabii biz bu kadar çok videoyu çalışmayı evden yaptık bu dönemde, bu da dahil olmak üzere. Çünkü yürüyemiyordum. Basmam yasaktı ve oturarak, koltukta dinlenerek bir ay geçirdim. Tabii bu sürede dinlendim. Bazı konuları gözden geçirdim. Benim için de seneyi kapatmak için, çalışmak için iyi bir imkan oldu diye düşünüyorum. Ama artık özel aparatlarla basmaya ve yürümeye, çalışmaya tekrar başladım. Bundan sonra Ocak ayından itibaren tekrar işimin başında olacağım diye düşünüyorum. Buradan tabii tavsiyem yine de spor yaparken ne yaparsak yapalım, bu konuyu biliyor olsak bile, benim gibi hatta bunun dersini veriyor olsanız bile dikkatli olmakta fayda var. Çünkü ayak kayabiliyor. Her tür burkulmaya, incinmeye, benim gibi tendon kopmalarına, hatta bazen küçük kırıklara bile neden olabiliyor. Bu vesileyle hem hastalarım, sevenlerim geçirdiğim kazanın ne olmuş olduğunu öğrensinler. Hem de bunu atlattığımı, bundan sonra işimin başında olacağımı buradan mutlulukla belirtiyorum.